Arkadaşlar hepinize selamlar. Şu anda safariye katılacağız. Bedevi falan filan. Şimdi bununla ilgili bir yorum yapmam gerekirse bizim Türkiye'deki oto yıkamalar gibi bir yere geldik. Herhalde burada yapmayacağız da muhtemelen. Neyse şöyle bir ayağa kalkıp göstereyim. <clears throat> Burada işte bunları kuşi, bunları takıyorlar. Hani çölde, safaride toz falan filan gelmesin diye. Böyle bir yer. Arkamda gördüğünüz gibi. Kullanacağımız araçlar da ATV'ler bunlar. Garip yani. Biraz fazla şişirilmiş. Neyse. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda bir mola verdik. Aslında iki kişilik ATV tutmuştuk ama o şey olmuyormuş. Neyse. Burada herhalde deve mi ne öyle bir şey bineceğiz herhalde galiba. Öyle bir şey. Kurbanlık koyun gibi geziyoruz yemin ediyorum. Yer böyle. Ha, okey.
Deveye bindiriyor.
Guy, he will explain to you the medical herbs, okay, and how Bedouin use it, okay, like medicine.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
After that, we will go there for make the Bedouin bread and Bedouin tea.
Ha, okey. Önce burada
Okay, if you want to skip this part and go for this part, okay.
okey. Burada medikal şeyleri anlatacakmış. Orada da çay içecekmişiz. Eğer burada istemiyorsan direkt oraya geçebilirsin diyor.
Turkuş.
Yeah.
Yavaş yavaş.
<laughs> Hasan Şaş.
Ya Hasan Şaş.
<laughs> Evet.
Çek istersen.
Prego, mio amico.
Okey.
Prego. No, non c'è problema.
Geçebilirsin ayakkabınla.
C'è qui.
Gel sen de Ece. Gel gel. Gel. Gel gel, burada çüllük var, gel. Gel. Sen geç. Evet, burada şimdi böyle tıbbi malzemeler falan varmış herhalde.
Jojoba yağı falan.
Ne?
Jojoba yağı.
O ne? Burada yağ ma bir şeyler var.
Farmacia con questo uomo ti spiega medicina, erbe medicinali, queste cose.
Arkadaşlar kısaca anlatayım.
Anche c'è altri ti spiego tutto, ok?
Burası yörenin tıbbi şeyleriymiş.
Ciao, buonasera.
Aa, canım al al al.
Tea beduino.
What's the name?
Tea beduino.
Neymiş bu?
Çivi duyunmuş.
Yiyor muyuz? Ne yapıyoruz bunu? Bu böyle bir ot verdiler arkadaşlar. Bu esrar mı? Eru, tövbe estağfurullah. Ne oldu belli değil.
Ben buradayım.
Tamam. Yani arkadaşlar tıbbi mıbbi falan filan diyorlar da buranın tıbbına da pek bir şey diyemiyorum. Deveye falan bindik. Deve başı $1 verdik. Hani adam ikram istedi yani. Bahşiş. $1 bir de beğenmiyor. <laughs> Neyse, haklıdır belki de. Yorum yapmıyorum. Safari turu dediği böyle yani hayal ettiğim gibi değil yine. Yine hayal ettiğim gibi değil. <laughs> Onun için bir şey diyemiyorum. Güzeldi. Daha bekliyoruz. Aa, şurada da şeyler var. Akbaba mı oluyor? Ne oluyor bunlar? Evet, buradakiler de akbaba arkadaşlar. Bekliyorlar gördüğünüz gibi. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Bedevi çadırına geldik. Safarimiz bitmedi. İlk durağımız burası. Burası Sina Dağı'nın etekleri. Bir deve turu yaptık. Ondan sonra şurada hemen Medisin diye bir yer var. İşte bu buranın herhalde sağlık otları diyeyim. Çünkü ot gibi bir şey verdiler böyle küçük küçük. Koklayın falan dedi. Hiçbir <laughs> şey hissetmedim gerçi de biraz şey gibi kokuyordu. Nane gibi kokuyordu. Bilmiyorum. Herhalde faydalıdır, bilmiyorum bunların kültürüne göre. Ondan sonra burada muhtemelen şey olacak. Dans gösterileri falan olacak. Şurada da çaylar var. Bedevi çayları. Şurada bedevi çayları var. Çay içeceğiz. Deneyeceğiz en azından. Evet arkadaşlar, şimdi bir çay verdiler bize. Şu kadar bir şey. Bir çay içtik. Şimdi de bedevi ekmeğini yiyeceğiz. Ekmeği yapan arkadaşımızı gösteriyorum. Evet. Mısır Sokak Lezzetleri bölüm 1. Şöyle onlar hazırlanmış şekilde şurada duruyordu.
Şimdi
Abinin tüylerine şey yapmayın. Bakmayın, hep ateşte artık şey olmuş onlar. Tüy kalmamış. Çayları bu arada biraz şeydi. Çok şekerliydi. Bir de nane tadı vardı. Herhalde naneli çay gibi bir şeydi, bilmiyorum. Anlamadım. Güneş gitti. Muhtemelen gece gözleme falan olacak gibi. Herhalde bir saat falan burada olacağız. Yarım saat ya da. Evet, ekmekler dağılacak. Neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda geldik Bedevi çadırına. Oraya doğru gidiyoruz ama etraf gördüğünüz gibi hakikaten güzel yani. Şu kayaları falan görüyorsunuz. Her yer böyle. Ve muazzam bir görüntüsü var. Evet, şöyle bir vadiyi de göstereyim. Bakın. Böyle. İki dağın arasında gibi. Ha bak, orayı gösteriyor. My friend diyor. Evet. Okey.
Ragazzi, il bagno dietro questa tenda, la sopra lì, ok?
Aşırı sıcak yani. Şimdi tuvalet falan şu taraftaymış da girilir mi bilmiyorum. Onun için hiç gitmedim. Şöyle merdiven falan yapmışlar herhalde, o öyle bir yer. Yani çadır dediğimiz böyle bir yer. Herhalde şurada da görsel bir şölen gibi bir şey olacak. Ama burası deminki yere göre bayağı bir şey. Kaliteli yani, level atladık. En azından birazcık daha derli toplu. Yani şurada görüyorsunuz, turistik bir şey olmuş. Yani böyle bir dolambaçlı bir yol yapmışlar. Bir ışık mışık falan koymuşlar. Güzel yani, ferah. İyi. Orada da herhalde yemek yapacaklar. Burada yemek muhabbeti var. Evet. Böyle bir yer. Evet.
والليلة الكبيرة ما جاي وناوي سيدي مني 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 روحي مني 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 سيدي مني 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 روحي مني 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 يابا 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 يا بابا يا بابا يا بابا لنبينا روح لمحمد.
Arkadaşlar şimdi ateş gösterisi.
Arkadaşlar şimdi bedevi yemeği yiyeceğiz. Göstereyim. Bakın böyle portakal, tavuk, bu Adana şiş gibi bir şey yapmışlar. Patates bezelyeli bir şey vardı. Bulgur pilavı. Portakalı saydık. Ha, bu da salata böyle. Ve kola veriyorlar size. Böyle. Şimdi tadına bakalım.